Cooper, yolcuların inmesine izin verdikten sonra yeni talimatını verdi. Kalkışa hazırlanın. New Mexico'ya gidiyoruz. Cooper, uçak hareket halindeyken parayı üzerine bağlayıp bir paraşüt bir de yedek paraşütle uçaktan atlar. Hemen ardından bölgede yapılan geniş çaplı araştırmalar sonuç vermedi. Pek çok F B I ajanı Cooper'ın yüksek seviyede riskli olan atlayışından büyük olasılıkla kurtulamadığını söyledi. Ancak kalıntılarının da hiçbir zaman bulunamadığını belirtti. F B I kaçırılma olayından sonra tam kırk dokuz yıl boyunca aktif bir soruşturma sürdürse de bu süre içinde altmış cilde ulaşan bir dava dosyasına rağmen Cooper'ın gerçek kimliği veya nerede olduğu konusunda kesin bir sonuca varılamadı.